Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Gene bir o kadar mükemmel, gene bir o kadar güzel, gene yepyeni bir tepki videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar başta da belirttiğim üzere yeni bir tepki videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün herkesin kendi evinde isteyeceği gerçekten mükemmel icatlara tepki vereceğiz arkadaşlar. Bakalım, ben videoyu izlemedim ama birbirinden güzel icatlar olduğuna eminim arkadaşlar. Sizlerle birlikte izleyeceğim. Bu arada biraz rahatsızım. Sesim biraz kötü gelebilir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Lafı fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Gerçekten bir an önce izlemek istiyorum bu icatları. Videoya geçmeden önce arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri mutlaka açmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki yeni anında attığım videolardan haberdar olun. Son günlerde bakın izlenmelerimiz düştü arkadaşlar. Yani 50-60'lara kadar düştü. Önceden 150-200 izlenen bir kanaldık. Yani arkadaşlar bildirimleri açmayı unutuyorsunuz. O yüzden videoları da izleyemiyorsunuz arkadaşlar. Bildirimleri açın. Videoda hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Bu tarz eğlence videolarının, bu tarz tepki videolarının daha çok gelmesini isterseniz dediğim gibi bu videoya like'ları gömçürün arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda ekranımız geldi. Evet, ilk icatımızla başlıyoruz. Bakalım güzel bir icattır umarım diyecektim ki diş fırçası, diş macunu koyma yeri gerçekten mükemmel. Bu arada gerçekten güzelmiş. Bu ablamız ne getirdi? Aa, masa. Oo, bak bak çok mükemmel bu. Gerçekten çok mükemmel arkadaşlar. Pikniğe gittiğimiz zaman biliyorsunuz genellikle yer ararız. Böyle çardak falan ararız. Bak mis gibi kendi küçücük bir şey ya, çanta gibi bir şey. Hemen masa sandalye oldu 4 kişilik. Ben gerçekten çok beğendim bu icadı. Şemsiye falan koyma yeri de var. Mükemmel. Oo, çok iyi lan. Saç örme şeyi bildiğin. Aha, kılıç. <laughs> Oha, çok iyi bu arada. Abi düşünsene katanadan şemsiyen var. Böyle sırtında duruyor, bir anda çıkarıyorsun. Ondan sonra açıyor. Abi çok güzel, çok güzel tasarım olmuş. Bunun bende olmasını isterim. Bu arada arkadaşlar sizde de bu eşyalardan hangisi sizde olmasını isterdiniz? Onları da bir yorumda belirtirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ben gerçekten çok beğendim bunu. Bu ne? Aa, sinekleri yutuyor.
Bu ne abi? Gömlek şeyi herhalde. Oo, gömlek desenini ölçüyorlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ablamız yanına bir krem. Hadi be oradan. Tüm lekeleri falan bir krem söktü. İnanmam. Bu ne? Bundan zaten yok mu? Bir dakika. <laughs> Bunda herkesin evinde vardır abi. Bizim evde de var bu. Herkeste vardır arkadaşlar. Bu icat micat değil. Bu çok eski arkadaş. Ben bunu saymıyorum. Bu herkesin evinde vardır zaten. Herkesin evinde vardır. Bu ne? O ne lan? Oo, tek kullanımlık sabun. Bak çok güzel. Mükemmel bu arada. Abi icatlar mı çok güzel? Ben mi hepsini çok beğeniyorum? Neden hepsi bu kadar güzel? Bak şarjdan çıkardı, şifreye girdi. Kalemlik kutusu gibi bir şey. Yani istediğin şey olarak kullanabilirsin. İstediğin şeyi koy içine. İstersen kumbara olarak bile kullan. Gayet güzel icatlar var. Abi gerçekten mükemmel şeyler var. Aa, ayna. Ayna oluşuyor bildiğin. Vay be. Abi çok güzel. Oo, domino taşı dizme şeyi. Bak bunu gerçekten dizmek zulüm ya. Abi bak ben gerçekten böyle bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Eğer buraya kadar izleyip bana destek verecek olan arkadaşlarım da varsa bakın gerçekten böyle domino taşları falan dizmek istiyorum. Böyle güzel bir video çıkarmak istiyorum size. Ama var gerçekten çok zulüm. Bir de böyle diziyorsun diziyorsun sonra elin çarpıyor. Hepsi birden dökülüyor ya. Gerçekten çok fena ya. Ama bu mükemmel bir icat olmuş. Gerçekten mükemmel bir icat olmuş. O ne lan? Yüzükle kapak açıyor. O nasıl bir şey? Oha. Bu ne abi? Oo. Gerçekten mükemmel değil mi ya? Abi çok güzel. Aa. Abi vay be. Lan küçücük drone'un kamerasına bak. Benim telefonun kamerasından güzel. Abi çok güzel icatlar var ya. Gerçekten mükemmel icatlar var. Küçücük lan, eli kadar abi. <laughs> Şu kadar, şu kadar. <laughs> Aha bu ne? Bak çok iyi. Gerçekten bak çocuklar için çok iyi bir şey. Alarm ötüyor direkt şey yaptığı zaman. Aynen öyle. Çok güzel. Wow. Oğlum her şeyi yaptı, hiçbir şekilde bir şey olmadı. Sonra üstüne de parke döşediler. Çok iyi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Videoyu balla bölüyorum. <laughs> Şu an Berat kardeşim ekranda gelmiştir zaten fotoğrafı. Beni özel numaradan arayarak, normal farklı numaralardan arayarak beni trollemeye çalıştı. Gerçekten gece gece yani ben şu an zaten videoyu saat 11'de çekiyorum arkadaşlar. Saat biraz geç. Biliyorsunuz ben geçenlerde bir açıklama videosu atmıştım. İnternet sorunları yaşadığım için sık sık video gelmiyor diye. Dedim bu saatte kim arıyor falan. Sonra iş tatlıya bağlandı. Berat seni buradan kocaman öpüyorum kardeşim. Güzel bir troll oldu. Keşke videoda olsaydım arkadaşlar. Maalesef telefon kamerasından aldığım için <laughs> videoda değildim. Videoyu da balla bölmüş oldum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz o zaman. Kulaklığı da ters taktım. Hadi o zaman kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Farklı farklı çakmak icatları. PUBG 3 level kaskından da çakmak yapmak. Oo, bu çok iyiymiş bak. Araba şeyi çok güzel. Karambit, çakmak falan. Aa, araba şeyi lan bildiğin. Bak bu gerçekten çok mükemmel bir icat. Gerçekten çok mükemmel bir icat bence. Abi çok güzel olmuş bu arada. Evet şimdi sıradaki telefon tutacağımız. Aa, çok mükemmel. Abi mükemmeldi bak. Bu gerçekten çok iyiydi. Bu ne lan? Ana çorap giydirme eşyası. O iki şeyi anlamadım da o çorap giydirme şeyi çok güzeldi. Gerçekten. Oo, bak bu gerçekten her eve lazım arkadaşlar. Gerçekten o her eve lazımdı arkadaşlar. Ben beğendim bu arada. Bu ne? Oo. Vay çok iyi lan. Hem oturak hem ayak. Mükemmel. Hem de küçücük bir şey oluyor. Çok güzel. Evet oraya bir alüminyum folyo koydu. Onu çekiyor. Kapının ağzına koydu. Aa, insanların ayağına alüminyum folyo basıyor. Çok iyi. Gerçekten mükemmel. Güzel güzel. Çok güzel icatlar var arkadaşlar. Evet, arabanın kornasının olduğu yere yapıştırdı. Telefon tutacağı. Vay. Çok çok iyi. O icat neydi be? Telefon kuruluyor. Ha şey. Telefon kuruluyor. <laughs> Ayakkabı kuruluyor herhalde.
Matkap değil mi lan? Arabaya köpük sıkıyor. Vay, tanzik gibi. Arabayı yani böyle büyük şeyle yıkamaya gerek yok. Tanzik bildiğin. Ya o kadar da olmaz. Şemsiyenin arasını bölüp de kolunu sokup yemek yapmaya çalışmazsın ya. O kadar da olmaz be. Vay be. O neymiş arkadaşlar öyle. Ayakkabıları fırlattı ablamız. Küçük çekmece gibi rengarenk şeyler getirdi. Bak görsel açıdan mükemmel. Çok güzel görsel açıdan. Gayet güzel. Ben beğendim. Bu ne? Bu da telefonu koyuyor, şarj ediyor herhalde. Ha. Hem de telefonun ekranını gösteriyor. Vay, yansıtmalı bir şekilde. Bak bu da çok güzel ha. Vay, bak senin karıştırmana gerek yok. O kendi karıştırıyor arkadaşlar. Kovanın içini. Damlatma sistemi çok güzel. Hava alsın diye bak çok güzel. Gerçekten mükemmel icatlar var. Bu ne? Arkadaşlar bakalım arkadaşlar. Evet kardeşim. Ölçülü olarak alıyor. He, güzel. Mesela böyle atıyorum böyle bir şey yaparsın. Ne derler ona? Mesela yani baharatla ilgili bir şey olur arkadaşlar. Mesela diyorlar işte bir kaşık, bir çay bardağı işte. Çay bardağı hani çay kaşığı mesela. Onu direkt buradan ölçüleyerek yapabilirsin. Bu gerçekten bu da eve lazım olan, mutfağa lazım olan bir şey olabilir. Ben bunu da beğendim yani ölçü açısından çok güzel. Aa, bak buna ben bu bak lütfen bunu bana verin. Bana sponsor olun arkadaşlar. Bunun <laughs> icadı kimse bana sponsor olsun. Abi gerçekten var ya, buralar o kadar sıcak ki anlatamam size. Yani kapı pencere açmadan 2 saniye duramıyorsun yani odanın içinde. Şu an zaten kapı pencere iki tarafta açık. Bak bu bana lazım olan şey arkadaşlar. Çekeceğin içine. Aa bak çok iyi. Çekeceğin içine sabunu koyuyor, oradan fıs fıs yapıyor. Sonra çekecek de aşağı doğru indiriyor. Bak mükemmel. Bak mükemmel. Evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi şu an videomuz son buldu. Bu arada buraya kadar izleyen kardeşlerime çok ama çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi biraz rahatsız olduğum için sesim falan biraz kötü gelmiş olabilir arkadaşlar size. Kusura bakmayın diyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmadıysanız dediğim gibi abone olun. Bildirimleri kesinlikle açın arkadaşlar. Bildirimleri açmadığınız zaman videolarımdan haberdar olamıyorsunuz. Ben her 3 güne bir, her 2 güne bir video atan bir insanım. Sadece bu aralar biraz internet sorunları yaşıyoruz. Ondan dolayı maalesef Aktif olamıyorum. Fazla video atamıyorum. 4-5 güne bir video geliyor. Ama dediğim gibi gümbür gümbür devam edeceğiz videolara. Bu arada dediğim gibi yani bildirimleri açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. İzlenmeler son zamanlarda gerçekten bayağı bir düşüş yaşadı. Tekrardan yükseltelim arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Bu tarz tepki videolarının, bu tarz videolarının devamını istediğinizi anlamış olurum. Ne kadar çok like, o kadar çok video istediğiniz anlaşılır. Hadi o zaman sizi kocaman öptüm. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.